Ey iman edenler! Mallarınız, evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunları yaparsa, Allah'ı anmaktan uzaklaşırsa onlar hüsrana uğrayanlardır. Münafık Suresi. Diğer bir ayette de şöyle buyurulmaktadır. Mallarınız, evlatlarınız sizin için fitnedir, İmtihan vesilesidir. Allah'ın katında büyük mükafat vardır. Tegabün Suresi. Kim malını ve evlatlarını Allah'ın yanındaki büyük mükafata tercih ederse şüphesiz aldanmıştır. Nitekim Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. İnsanoğlu kendini varlıklar içinde görünce taşkınlık yapar, halbuki dönüş O'nadır, Allah'adır. Alak Suresi. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Suyun tohumu yeşertip büyüttüğü gibi dünya malı, sevgisi ve şöhret de kalpte nifağı yeşertip büyütür. Diğer bir hadiste şöyle buyuruldu. Mal ve şöhret sevgisinin Müslüman kişiye verdiği zarar o kadar çoktur ki koyun sürüsüne zarar veren kurtların zararından fazladır. Yine Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Topladığı malları Allah'ın kullarına faydalı kullananların dışında mal biriktirenler helak oldu. Allah yolunda biriktirdikleri malları harcayanlar da azınlıktadırlar. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizden sonra bir grup insan gelecek, yemeklerin bütün çeşitlilerini ve en iyilerini yiyecekler, göz alıcı elbiselerin bütün çeşitlerinden ve en iyilerinden giyecekler, mideleri ve gözleri asla doymayacak, çok şey işitecekler fakat kanaat etmeyecekler. Sımsıkı dünyaya sarılacaklar, akşamlayıp sabahlayacaklar. Allah'ı bırakıp dünyaya tapacaklar, Allah'a değil dünya ve nefislerinin isteklerine boyun eğecekler. Abdullah'ın oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o günlere kavuşanlara şöyle tavsiyede bulunur. Onlarla karşılaşan onlara selam vermesin, hastalarını ziyaret etmesin, ölenlerin cenazesine katılmasın, büyüklerine saygı göstermesin. Kim bunları yaparsa İslam'ın yıkılmasında onlara yardım etmiş olur. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu.
Dünya malını dünya ehline bırakınız. Kim ihtiyaçtan fazla mal toplarsa o bilmeden kendi felaketini hazırlamış olur. İnsanoğlu malım malım der, insanın yiyip bitirdiği veya giyip eksilttiği veya dağıttığı malından başka malı mı var? Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a gelerek, "Ya Resulallah, bana ne oluyor ki ölümü sevemiyorum" der. Resulullah Aleyhisselam malın var mı der. Adam evet ya Resulallah der. Peygamber Aleyhisselam malını Müslümanlara faydalı şekilde dağıt. Zira insanın gönlü malıyla beraberdir. Onu dağıtırsa ona kavuşmayı, dağıtmasa onunla beraber kalmayı sever dedi. Yine Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki, İnsanoğlunun üç dostu vardır. Bir kişinin canı tenden ayrılıncaya kadar onunla beraber olur, öteki kabre kadar onunladır. Diğeri mahşere kadar onunladır. Ruhu tenden ayrılana kadar dost olan maldır. Kabre kadar dost olan ailesi ve yakınlarıdır. Mahşere kadar dost olan yaptığı amelleridir. Selman-ı Farisi Ebu Derda'ya şöyle bir mektup yazdı. Ey kardeşim! Dünyaya şükrünü yetiremeyeceğin malı biriktirme. Zira Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle işittim. Allah'ın buyruklarına uyan kişi, kıyamet günü mallarıyla Sırat Köprüsü'nün önüne gelir. Sırat Köprüsü'nü geçmek istediği zaman malı ona şöyle seslenir. Köprüyü geç. Dünyada Allah'ın ve benim üzerimdeki hakkını ödedin. Sonra Allah'ın buyruklarına uymayan bir kişi gelir. Elleriyle tuttuğu malı sırtındadır. Onunla Sırat Köprüsü'nü geçmek isteyince malı ona şöyle der. Sana yazıklar olsun. Allah'ın ve benim üzerimde bulunan hakkını eda etmedin, şükrünü ödemedin. Bu sözlerin sonu gelmez, böyle devam eder. Ta ki kişi bıkar, yok olmayı ister hale gelir. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnsan öldüğü zaman melekler ahirete iyi amel göndermedi der. Yakınları ise geride hiçbir şey bırakmadı derler. Peygamberimiz dünyayı severek mallar edinmeyiniz buyuruyorlar. Rivayet edildiğine göre bir adam Ebu Derda'ya kötülük yapmış, Ebu Derda ona şöyle beddua etmiştir. Ey Rabbim, kim bana kötülük yaptıysa ona sağlık ver, ömrünü uzat ve bol mal ver. Uzun ömür, sağlıklı yaşamak ve bol mal biriktirmek bela olarak sayılmaktadır.
Zira canlıların faydalanması için Allah yolunda harcamayan malın çokluğu azgınlığa sebep olmaktadır. Hazreti Ali avucuna para alarak şöyle der: Sen benden ayrılmadıkça bana faydan olmaz. Rivayet edildiğine göre Hazreti Ömer, Peygamber aleyhisselamın hanımlarından Zeynep binti Cahş'e bir emanet hediye gönderdi. Hazreti Zeynep radıyallahu anha bu nedir diye sordu. Hazreti Ömer sana gönderdi dediler. Hazreti Zeynep Allah Ömer'i bağışlasın dedi. Sonra kendine ait olan perdenin arkasına geçerek onu kesti, parçaladı. Yoksul insanlar arasında bölüştürdü ve şöyle dedi: Ey Allah'ım! Ömer'in hediyesi bu yıldan sonra bana ulaşmasın. Peygamberin vefatından sonra ilk ölen peygamberin bu hanımıdır. Hasan-ı Basri dedi ki, Allah'a yemin olsun ki paranın aziz ettiği her insan zelildir. Şöyle bir temsil anlatılır. Parayı ilk olarak şeytan icat etti. Sonra onu öperek alnına koydu ve şöyle dedi: Kim seni severse o şüphesiz benim kulumdur. Sümeyt İbni Adem dedi ki, para münafıkların boynuna takılan yulardır. Onunla cehenneme çekilirler. Yahya İbni Muaz dedi ki, para akrep misalidir. Helalinden kazanıp onu doğru yolda harcamazsan onu hiç elde etme. Zira seni sokarsa zehri insanı öldürür. Yahya İbni Muaz'a onun tedavisi nedir diye sordular. Helal kazanmak ve haklı yerlere harcamaktır. Ali İbni Ziyad dedi ki, dünya bütün nimetleri ve süsleriyle gözümün önüne geldi. Onu görünce senin şerrinden Allah'a sığınırım dedim. Dünya dedi ki, benim şerrimden sakınmak istiyorsan parayı sevme, ona buğz et dedi. Para dünya demektir. Zira onu elde eden dünyada her şeyi elde edebilir. Parasızlığa sabreden bütün çirkinliklere sabreder. Paradan kaçınanlar dünyadan kaçınmış olurlar. Müslüme İbni Abdülmelik, Ömer İbni Abdülaziz'i ölüm döşeğinde ziyaret etti ve ona şöyle dedi: Ey emirel müminin! Öyle bir şey yaptın ki senden önce hiçbir Emevi halifesi böyle bir şey yapmadı. on üç çocuğunu parasız pulsuz, malsız dünyada bırakıyorsun. Ömer İbni Abdülaziz bu sözler üzerine beni oturtun der. Oturturlar ve şöyle der: Çocuklarıma para, dünya malı bırakmadığımı söylüyorsun. Ben onların haklarını alarak onlara haklarını vermemezlik yapmadım. Başkalarının haklarını alarak da onlara vermedim.
Çocuklarım için iki seçenek vardır. Ya Allah'a itaat ederler, böyle bir durumda Allah onlara kafidir. Zira Allah salih kullarının koruyucusudur. Veya Allah'a isyan ederler ki bu durumda beni hiç ilgilendirmez. Rivayet edildiğine göre Muhammed İbni Kab çok zengin idi. Bir gün ona şöyle denildi: Malını mülkünü kendinden sonra çocuklarına bırak. O şöyle cevap verdi: Hayır, malımı mülkümü Allah'ın katında kendim için biriktirdim. Çocuklarıma Allah hazinesinden rızıklar ayırmıştır. Anlatıldığına göre birisi Ebu Abd Ribe'ye şöyle dedi: Ey kardeşim, giderken şer ile gitme, çocuklarına iyilik bırak. Ebu Abd bu sözü üzerine servetinden yüz bin dirhem sadaka olarak dağıttı. Yahya İbni Muaz dedi ki, ölen kişinin başında o an öyle bir bela vardır ki, böyle bir belayı hiç kimse işitmedi ve hiçbir kimse de duymadı. Ona nedir bu belalar diye sordular. Elindeki bütün serveti alındığı halde onların hepsinden tek tek hesaba çekilmesidir dedi.